Evet, şu anda Iğdır'da tuz mağaralarında devam ediyoruz. İçerisi dışarıda 30'un üzerinde 33 derece sıcaklık. İçerisi adeta klimalı 20 dereceye birden düştü. Belki biraz daha altında da olabilir.
Ben yemedi ben.
Evet. Şu anda karşı tarafta tuzlardan adeta birer krater oluşmuş. Gerçekten çok dikkat çekici. Evet. Ve
Doğal derken yani bırak içine kadar kadar.
evet. Çok çok güzel.
Belki dolu. Ama bura çalışmıyor. Çankırı çalışıyor.
Evet, tuzlar mağaradan damarlardan sızmış. Adeta birer kemer oluşturmuş. Evet. Yeşil ışıklı bölüme de geçeceğim. Ondan sonra geliyorum. Evet. Yine tuz mağarasının içindeyiz. Evet. Tuz mağarası. Tuz mağarası. Tuzdan kemerler oluşmuş. Evet, dikkatlice şu bölüme de baktığımızda Evet.
Buralarda yarasalar var.
Tuzdan sarkıtlar oluşmuş. Yarasaları görebildin mi?
Şurada hepsi, bak görmüyor musun?
Uçuyorlar orada bak.
Ay yakınlaş görürsün.
Evet. Yukarıda yarasalarda yuva yapmış. Evet, şu anda
Yarasalar uçuşuyor içinde.
yarasalar uçuşuyor. Yarasaların bulunduğu yerde de tuzdan kemerler, sarkıtlar aşağıya kadar sarkıyor. Evet, Süleyman Talha da tuzun yanında tuzlanıyor.
Kendiklerini çekiyoruz.
Evet, mutlaka Kars'tan Doğu Beyazıt'a giderken tuz mağaraları var. Görmeniz lazım dediler. Arkadaşlar yönlendirdiler. İyi ki görmüşüz. Evet. Evet, buradan evet, adeta tuzdan buz sarkıtları oluşmuş ve aşağıya damlamış. Evet, o sarkıtları sizler için
Burada şekerler var.
çekimliyorum.
Şekerleri.
Tavanda da var. Dur şöyle. Muhtemelen
Aşağıdaki su var ya. Ha. Bak orası
Evet.
Evet, sarkıtlara şöyle elimizle sürüyoruz. Ve gerçekten tuz. Tuz sarkıtları buz sarkıtı gibi. Evet. Işığın da etkisiyle çok hoş bir görüntü veriyor. Karşı duvarlarda yine buz sarkıt, tuz sarkıtı.